Hayatta her şey aceleye gelmez. Mesela mutluluk. Bir de iyi sarılmış bir dürüm dağılmıyorsa iyidir. Bir dürümün kaliteli olduğunu anlamanın üç yolu vardır. Bir, ısırınca içe kaçmıyorsa, sosu gömleğine değil de kalbine akıyorsa, son lokmada keşke bir tane daha sipariş verseydim dedirttiriyorsa. Dürümün kısa ama şanlı gayri resmi tarihine hoş geldiniz. Tarihçiler der ki insanlık ikiye ayrılır. Dürümü sevenler, bir de dürümü henüz anlamayanlar. Roma'da senato vardı, Yunan'da felsefe, Anadolu'da lavaş. Herkes kendi alanında güçlüydü çünkü. Milattan binlerce yıl önce insan eti tabağa mı koysam diye düşünürken Anadolu ateşi, ateş mangalı, mangal dürümü keşfetti. Sarmasak da mı saklasak, saklasak da mı sarsak derken bir çocuk babasına seslendi. Baba, tabak yok.
Baba, akü yok.
Baba, çatal yok.
Ay!
Çünkü Anadolu'da insan demişti ki ben bu eti sarar, yerim, sonra da yürürüm. Anadolu insanı yürürken yemeği öğrenince
Kaynasın deli Türk kanı, kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz canı.
tarih birdenbire hızlandı. Yüzyıllar geçti, imparatorluklar yıkıldı ama dürüm dağılmadı. Bu karar medeniyeti hızlandırmış olabilir ve kavimler göçü at üstünde başlamış olabilir. Yani bu bir yemek değil, bu yenilebilir bir tarihtir. Ben acıktım ama dramatize etmeyeceğim diyen insanın icadıdır. Daha fazla tarih için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.